Nasıl olacak şimdi baba bu iş yani?
Gizli aşk yalanı da var gülüm. Saklanacak temiz duygular. Yıkmaya çalışacaklar canım. Mahşere dek ayıramazlar. Çok değil istedim biraz daha sabır. Gelmezsen bu bana bir ömür kahır. Ağlama bebeğim, bu yaşlar çok ağır. Dayanmaz yüreğim, yaramı acıtır. Ha gayret dayan gülüm, bitecek bu zulüm. Mutluluk var sonunda, ne olur dayan gülüm. Aşkımız emsalsiz sürecek yıllarca. Destanlar yazacağız, ne olur dayan gülüm. Ha gayret dayan gülüm, bitecek bu zulüm. Mutluluk var sonunda, ne olur dayan gülüm. Aşkımız emsalsiz sürecek yıllarca. Destanlar yazacağız, ne olur dayan gülüm.